Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Dünya Kadınlar Günü'nü etkinliklerle kutladı. CHP geçtiğimiz günlerde Kervan Banqueting Hall'da Kadinlar Günü'ne özel bir etkinlik düzenledi. Kadinlar Günü kutlamasına Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Perihan Sarı da katıldı.
8 Mart Emekçi Kadınlar Günü. Önce adı konusunda anlaşalım. Çünkü giderek unutulmaya başlanan bir kavram, bir tüketim günü olarak düzenlenmeye ve yansıtılmaya çalışılıyor artık Emekçi Kadınlar Günü. Ama 8 Mart'ın gerçek anlamı ve kaynağı çalışan kadınların hak arama mücadelesinin bir sonucu olarak ortaya çıkmış olması. Bu yanına vurgu yaparak bugünü anmak, gerçek anlamını ortaya koymak demek. Dünyada dünya nüfusunun yarısı kadın. Bizim ülkemizde de, Türkiye'de de nüfusun yarısı kadın, aynı oranı karşılamak üzere. Dolayısıyla dünyanın yarısını ilgilendiren bir günden söz ediyoruz. Çalışan kadınların oranı ne yazık ki hem dünyada hem ülkemizde düşük. Beklendiği kadar yüksek değil. Bunun anlamı erkekler zenginlikten daha çok pay alıyor, kadınlar oransal olarak daha az pay alıyor demek üretilen, yaratılan zenginlikten. Dolayısıyla çalışan kadınların sayısının arttığı ve çalışan kadınların sorunlarının bilincinde olarak sorunlarına çözüm arama girişimlerinin güçlendiği, yoğunlaştığı bir dönem, bir yeni anlayışın pekişmesini dileyerek bugünün anlamını vurgulamış olalım. Öncelikle şunu söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi kadınlarla iktidar olacak. Son kurultayımızda tüzük değişikliğiyle kadın kotasını %33'e çıkardı Cumhuriyet Halk Partisi. Bunun anlamı seçimle gelinen tüm görevlerde kadınların %33 oranında temsil edilmesiyle ilgili bir tüzüksel zorunluluk olması, tüzükten kaynaklanan bir örgütsel zorunluluk olması. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem daha çok kadın destekleyecek, hem Cumhuriyet Halk Partisi politikalarını daha çok kadınla yürütecek demektir bu. Cumhuriyet Halk Partisi sadece ülkedeki kadınlarla değil, aynı zamanda yurt dışında yaşayan kadınların sorunlarıyla da ilgilenecek. Çünkü tüzükte yaptığımız değişiklik kapsamında yurt dışı ilişkiler konusunu özel bir alan olarak tasarladık.
Etkinliğe erkekler de destek verdi. O isimlerden biri de İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi Başkanı İsrafil Erbil oldu.
Özellikle temsil ettiğimiz toplumumuz Alevi kültürü, kadınları hem kendi kültürlerinden dolayı hem de kadın oldukları için bin yıllardır iki defa ezilmişlerdir. Bu nedenle kadının ya da ezilmenin ne demek olduğunu herhalde en iyi Alevi kadınları bilir. Bu nedenle biz de onların o yanlarına en yakın şahitleri olarak Alevi erkekleri ya da aynı toplumun bir parçası olan bireyleri olarak şahitiyiz bunun. Biz dünyadaki tüm kadınların, kadınların şahsında tüm ezilenlerin bir an önce eşitlik, eşit vatandaş, eşit yurttaş, eşit insan muamelesi görmesinden yanayız ve bunun böyle olabilmesi için de her alanda mücadele etmek gerektiğini, bu mücadelenin en başında kadınlarımızın olması gerektiğini de savunuyoruz.